Çünkü boss fight'ları hemen girdiğin gibi algılama, anlama. Ya nereye siper alıyorsun sen kral? İçeriği temizledik ya. Bunların hareketlere bak ya. <laughs>
Beginning to thaw.
Evet, merhabalar, merhabalar. Batman Arkham City'nin 6. bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi Penguin'le yüzleşmek üzere yola çıkıyorduk. Ben buradan acaba bu salın üzerine bir kere de atlayabilir miyim? Hadi bakalım. Evet. Koş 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 koş.
Hello, Batman.
Hello.
You're mine, Batman.
I need to collect the security override from Freeze's suit to disable the freeze gun.
You
What the...
can't win, Batman.
Pekala. Abi buz adam başka yerde, giysi başka yerde. Çek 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 çek. Dinlenin arkadaşlar, dinlenin. Hiç yardımcı olmayın. Siz de burada gereksiz göstermelik nöbetinize devam edin. Ulan kapının önünde yine polisler var zaten. Neyin nöbeti bu? Hı? Bilmiyorum. Burada olabilir mi?
Oh, that's just great. He's got freaking rocket launchers.
Burada bir şey yok ya. Üst katta olabilir mi bu? Aa, şu giysi. Tamam.
So that's the famous Freeze suit.
Unfortunately.
Oh, what are you doing?
When I leave here, wait 10 minutes. Then get this over to Freeze. He won't be dangerous.
No problem, Batman.
Bu silah düzeneğini uzaktan engellemek için özel olarak tasarlanmıştır. Hedefe yakın mesafeden. Hedefe yakın mesafeden kullanılabilir. Bu. Ne kadar yakın mesafeden acaba?
Gordon was right.
Şimdi orada bu silahını bir noktaya ateşlediğinde diğer taraftan koşup rushlayıp, pardon, yanlış araç, sen değil, sen. Ters taraftan rushlayıp yaklaşmamız gerekecek. Çek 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 çek. Hadi. Çok geç kaldık. Hadi Penguş bekliyor bizi. Lan! Hoş. Oha.
Arkadaş gemimizden birini yedi ya. Bu başımıza bela olacak bizim.
I thought you were smarter than this. Stay still, you wanker! You want some? Come get it!
Ha, buradan gidemiyorum ki. Au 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 au. Geri gel, geri gel.
This place is mine. Piss off, Arthur. You can't win, Batman. Tell you what, Batman. I'll give you this one for free.
I should activate the security override.
Come and have a go. If you're not scared, that is.
Ah, olmuyor.
I need to use the override to get past Penguin.
Penguin'i.
I can use the security override to get Penguin.
Come on then, son.
I need to use the override to get past Penguin.
Give me your best.
Freeze's override won't work from this range.
Stay still, Batman.
This guy's crazy.
Penguin is too far away. I need to get closer.
Hold still, Batman!
I'm too far away. The override won't work this far away.
What? Come on, fire, damn you! What?
Yemin ediyorum kalan bir canımla anladım olayı. <laughs>
You're finished, Cobblepot.
No, I'm sorry. Please, don't hurt me.
I can't guarantee that.
Me neither.
Ya Batman var ya. Polisleri kurtarmadan muhabbete dalıyorsun ya. Öldü şimdi oradaki adamlar.
I tried to help you, Batman. I gave you the opportunity to end this and walk away, but oh no. You had to be the big man. Well, guess what? From up here, you look pretty small. Oh, don't look so sad. I've got a little surprise for you down there.
Dostum şarj olmadı mı hala ya?
Solomon Grundy, born on a Monday, christened on Tuesday, married on Wednesday. I found him down there when I bought this place. <laughs> Comes in handy.
Pekala.
Oh, look! He's coming back! And he's back again!
Anlamam biraz geç sürdü yine.
Nothing will kill him! Stop that! What the hell are you doing? You're asking for it now. Let's see how Much that ugly son of a bitch can take.
Ya biz bunları bozmadık mı abi?
That looked like it hurt, didn't it? Good job that bugger's immortal. Those things are antiques! Leave them alone!
Bir tane kaldı nihayet.
What have you done? You little... You can't kill him! You can't! Well, what do you know? You really can't kill that bastard!
Yine mi ya?
Enough with the bloody explosive! I mean it!
Bir tane kaldı, ha gayret. Yapamadık. Finally. Abi öl artık, rica ediyorum ya. <laughs>
Oi! Just you and me left. The bat versus the bird.
Where is Cobblepot?
Well, look who it is. Mr. Free.
Enough. Freeze! Enough!
Of course.
You will regret what you did, Mr. Cobblepot. The cure, Freeze.
There isn't one.
What?
Perhaps I should elaborate. Creating an antidote to the disease that afflicts the clown was easy. Unfortunately, the cure degrades too quickly. It needs a restorative element, some kind of reforming enzyme. Without it, it breaks down before it can help its host.
I've seen this before.
Finding a suitable enzyme is not the only problem. It needs to be adapted, bonded to human DNA. That will take decades. Time, it appears you do not have.
What if I told you I know a man who's been exposed to that enzyme for centuries?
What man?
His name is Ra's al Ghul.
Bring him to me. All I need is a sample of his blood. It is your only hope.
Ra's al Ghul is dead.
Then you and the clown are doomed.
Not exactly. I need someone to tell me where the body is. Then I can go wake him up.
Blasphemer! You're not worthy to speak of the great Ra's al Ghul!
You are a fool, Batman. You've let your only hope escape.
No, Victor. If Ra's al Ghul is in Arkham City, I now have a trail right to him. Oracle, change of plan. I'm going after the League of Assassins.
Why? What have they got to do with all this? Oh, wait a minute. Is this about Ra's or his daughter?
Penguin had one of the League's assassins imprisoned in the museum. I recognize the insignia. She's a member of Talia's elite guard.
I knew it. What is it about that woman that makes her instantly the most important person in your world?
Talia is not the goal, Barbara. I've uploaded Freeze's unfinished cure. It looks to me like the answer is
Found in Ra's al Ghul's blood. Okay, Bruce, I guess you need to go after him. But please stay focused. Don't let her get in the way again.
<clears throat> Pekala. Bir su içeyim. Evet. Şimdi abi şöyle bir durum var. Boss fight biraz can sıkıcıydı benim için. Aslında bir tur ölüp ardından daha keyifli oynamak eğlenceli olabilir ama çünkü boss fight'ları hemen girdiğin gibi algılama, anlama. Ya nereye siper alıyorsun sen kral? İçeriği temizledik ya. Bunların hareketlere bak ya. <laughs> Okey, bu bölümü burada bitireceğim. Boss fight biraz şeydi ya. Biraz garipti. Bildiğimiz standart boss fight'lardan değildi. Elbet kötü değil. Sadece alışmak gerekiyor. Ben genelde bu tarz oyunlarda, bu tarz aslında çözümlemesi ve her boss fight'ı farklı mekaniklere gebe oyunlarda önce bir tur ölüp hani boss fight'ın nasıl icra edilmesi, nasıl yapılması gerektiğini anlayıp ikinci turda böyle keyif alarak rahat rahat boss fight'ı gerçekleştiriyorum. Yani bir tabii ki Elden Ring gibi <laughs> ya da Dark Souls gibi Souls türü oyunlar hariç. Onlar da zaten istesen de istemesen de her türlü 40 kere 50 kere boss fight'ı döndürüyorsun.
Çok zor oyunları sevmiyorum. Boss fight'ları aslında zor değil. Alışmak gerekiyor sadece. Fakat her boss fight'ta birbirinden farklı mekanikler barındırıyor tabi. Bu biraz enteresandı. Yani patlatıyoruz aslında enerji çektiği hücreleri, pointleri ama hala aktif hale gelebiliyor. Hala bir şekilde oradan enerji çekebiliyor. Tekrar patlatmamız gerekiyor ama ikinci turda bu sefer farklı bir mekanik, bir güç dalgalanması ortaya çıkaran toplar, bombalar atıyor sahanın ortasına ve onlardan da kaçmamız gerekiyor. Hoplayıp zıpladığımız sonrasında da zaten belirli noktalarda kilit adımları yaptıktan sonra sadece boss'a yaklaşıp sol tuşa tıklayarak fight'ı bitirdiğimiz bir boss fight etkinliği. Aslında boss fight değil, bunlar biraz daha mini boss fight'lar. O biraz canımı sıktı aslında. Daha keyifli geçebilirdi onlar ama onun dışında gayet iyi. Bu bölüm bayağı uzundu. Yani bu içinde bulunduğumuz yapı içerisindeki görevler bayağı bayağı uzundu. Bir de binanın bir ucundan diğer ucuna sürekli götüren görevler vardı. Buz adamı ilk başta tayin edemedim. Sonrasında o bölgeye tekrar gitmem gerekti. Ardından buz adamın aslında kostümünü buz adamın bulunduğu odaya gitmeden bir önceki odayı 3 tane polisi kurtardığımız odayı temizlerken görmüştük. Onu çok geç anımsadım. Tekrar oraya geri döndük. Elbiseyle işimizi bitirdik. Boss fight'a girdik. Bu sefer boss fight'ın kendine özgü sürprizleri vardı falan. Bayağı böyle hani sürekli bitirmeye çalıştığın ama bitmeyen, bir yere ulaşmak istediğin ama bir türlü ulaşamadığın rüyalar vardır ya, onlar gibiydi. Fakat hala altını çizerek söylüyorum. Bu oyunun en güzel yanı kesinlikle dövüşleri. Yine dövüşler esnasında inanılmaz keyif alıyorum. Bakalım bir sonraki görevde kan örneğini aldığımız kadını takip ederken nelerle karşılaşacağız. Umarım bir sonraki görevde Catwoman'a döneriz. Batman'le oynamak biraz sıkıyor beni artık. Biraz sıkmaya başladı açıkçası ama Catwoman'a dönüp Batman'i özlemek istiyorum. Ya aslında Batman'den sıkıldım derken şunu kastediyorum. Hikayede, senaryoda, sadece oyunda değil filmlerinde de böyle sanırım, o yüzden ısınamıyorum bir türlü Batman karakterine. Oyununu çok merak ettiğim için oynuyorum ve oyunu da hoşuma gidiyor. Bu konuda hiçbir itirazım yok. Dövüş mekanikleri ve aksiyonları çok iyi. Bosslara alışmaya çalışırım. Orada bir problem yok. Fakat sorun şurada abi. Sinematiğin girdiği veya oyunun hikayeyi kendi akıttığı bölümlerde Batman'in kararları, verdiği esler, saçma sapan girdiği yollar, tercihler o kadar salakça ki. Yani diyorsun ki abi sen ne yapıyorsun? Orada iki tane rehin polis var. Polisleri kurtarıp oradan çıkarıp daha sonra Penguin'in icabına bakmak yerine Penguin'le sohbete tutuşuyor. Başka bir suçluyu tutuklamıyor, serbest bırakıyor. Buz adamı orada saldı mesela. Buz adamın salınması lazım mı? Bilmiyorum. Sanmıyorum. Bilmiyorum, saçma kararlar alıyor. O da sıktı beni açıkçası. Catwoman daha eğlenceli gidiyor Batman'e göre. Batman'in bir ağırlığı, bir dark bir karakteri olduğu için biraz sıkmaya başladı beni açıkçası. Bir sonraki videoda bakalım Catwoman'a sıra gelecek mi? Buraya kadar izleme nezaketini gösterdiyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.